Almanya'nın karışık tarihini anlamakta zorlanıyorsanız bu videoyu izlemelisiniz. Hadi hızlıca ve anlaşılır bir şekilde özetleyelim. 1871'de Alman İmparatorluğu'nun doğumu ile başlıyoruz. Hızlıca 1914'e gidiyoruz. Avrupa'yı yeniden şekillendiren Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Break Time High. 1933'te Hitler iktidara geliyor ve bu da İkinci Dünya Savaşı'na ve akıl almaz bir trajediye yol açıyor. 1945'te Almanya, Berlin Duvarı ile simgelenen Doğu ve Batı olarak ikiye bölünüyor. Ama 1989'da duvar yıkılıyor ve ülke tekrar birleşiyor. Bugün Almanya kültür, inovasyon ve tarih alanında bir güç merkezi. Brandenburg Kapısı'ndan Oktoberfest'e kadar hikayelerle dolu bir yer. Break Time Company. Daha fazla öğrenmek ister misiniz? Beğen butonuna basın ve daha fazla tarih videosu için abone olun.